Cumhuriyet Halk Partisi Fethiye İlçe Başkanı Mehmet Demir, Fethiye'de yeni bir çalışma başlattı. Fethiye'nin kırk bir mahallesinde yapacağı çalışmada C H P'li Demir beş bin adet kahve paketi hazırlatarak her gün on eve misafir olacak. Parti ayrımı yapmadan ev ziyaretlerinde bulunacağını söyleyen C H P Fethiye İlçe Başkanı Mehmet Demir, "Bir fincan kahvenin kırk yıl hatırı vardır" atasözünü hedef alarak kahve paketleri hediye edeceğiz dedi.
Yeni bir etkinliğe daha imza atıyoruz. Tüm kırk bir mahallemiz proje geliştirdik. kırk bir mahallemizde kırk yıl hatırı olan kahvenin mahalle mahalle tespit ederek mahalle temsilcilerimizle her gün on eve girerek sorunlarını ve dertlerini dinleyeceğiz vatandaşımızın. Bir de ufak hediyemiz olacak. Yanında kahve. Kahvenin kırk yıl hatırı var meselesiyle yola çıktık ve beş bin adet kahve yaptırdık. Bunu toplam on bin adet yaptıracağız. Her evin kapısını çalacağız. Ortalama günde on ev derken ayda üç yüz, yılda üç bin altı yüz, dört bin eve girmeyi hesaplıyoruz. Ve insanların sorunlarını ve gerçek dertlerini öğrenmek için evin içine girmek gerekiyor. Biz de yeni proje geliştirdik. Kahvemizin kırk yıl hatırı var meselesiyle her eve ziyarette bulunacağız. Çat kapı kim olduğu olmadığı bizi ilgilendirmiyor. Fethiye'de yaşayan her vatandaşın evine çat kapı girmeyi hesaplıyoruz Cumhuriyet Halk Partisi olarak. Ve bunların sorunlarını dinleyerek sorunu çözüm odaklı siyaset oluşturacağız. Birlik beraberlik içinde Cumhuriyet Halk Partisi'nin iktidara giderken gerçekten iktidara geldiğimizde de sorunların özüne, içine gireceğiz ve çözüm odaklı iktidar olacağız. Bunu da yaparak e, yola çıktık. Cumhuriyet Halk Partisi iktidara koşuyor. Gerçekten de biz de halktaki olumlu tepkiyi, olumlu cevap vereceğiz. Teşekkür ederiz.